Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nedir haliniz, çıksın falınız. Şimdi 9 kart çekmişiz. Yani tarot kartı sizin için yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi başlıyoruz ve çekmişiz. Herkes için geneldir. Ve izleyen, takip eden, abone olan herkese gelsin. Her sefer yani ne zaman izlersen o günün saati olsun arkadaşım. Bir gözyaşı dökmüşsün, üzülmüşsün, sıkıntı çekmişsin ve bir sanki içinde kalmış gibisiniz. Arkadaşlar, bir kişiyle bir anlaşma yapıyorsun, hayatın dönüş noktası görünüyor ve yılanım var, haber var. Çok emek vermişsin ama emeğin karşılığını almamışsın, alacaksınız. Hayatın dönecek, şansın dönecek. Karşıdaki kişi sizin haricinizde bir başkasıyla sanki anlaşmış gibi bir baş, çok sanki üzülmüşler, çekmiş, pişmanlık duruyor. Sanki bir şey var da siz göremiyorsunuz hayatınızda. Bu nedir? Arkadaki o da sesi çıkarmıyor bu kişiden ve anlaşma benimle ya da benimle tokalaşıyorsun. Öyle davranıyorsun ve bir de belki anlaşmayacak gibi sizde bir şey, dikkat et biraz. Yani bir tilki arkanızdan görünüyor, kafan karışık. Bir de siz varsınız ve tokalaşma, konuşma aranızda mutluluk olacağını gösteriyor ve kafadaki tilkiyi de görebilirsin ve olacağını gösteriyor ve anlaşma, sözleşme bir araya gelip sanki bu kişiyle bir barışmanız, bir mutluluk olacağını gösteriyor canım. Ve artık bir de düşünüyorsun, acaba ben ne yapabilirim gibi bir düşüncelere çok dalmışsın. Sen bunu başarırsın canım ve çok da başarmak istiyorsun. Artık hayat senin hayatın elinden. Bir görüşme var. Bu görüşme bir kişiyle aracıyla olur. Bir şey elde ediyorsun artık bu kişiyle sizin yani bir araya getirecek sizi. Bir iş arayan var, görüşmeler yapacaksınız. Bir ticari ya da bir normal ve özellikle bir normal. Bu anlamda yani birisiyle görüşüyorsun ya da görüşe olumlu olacak çok güzel bir yani bir 5-6 gün içinden peş peşe haber size gelebilir canım.
Bu 5-6 gün içinden rahatlama, mutluluk sizde olacak canım. Ve biliyorsun az kalmış Eylül'e giriyoruz, girdik hemen de. Yani ha gireceğiz. Sanki böyle kıyametler kopacak gibi ayağın yerden kesilecek canım bu günlerde sanki diyeceksiniz ki önünüzdeki günleri sanki şoka giriyorsun ya da bir düşüncelere neden bu oldu? Biri size sarılmak istiyor ve sanki sevgi gösterisi yapmak isteyen biri var arkadaşlar. Bu kimse. Tekrar tekrar manevi sorunları çözmeye çalışıyorsunuz. Bazı alışkanlıklarından vazgeçmek istiyorsun ve alışkanlığınızdan biri sizi geri çevirmek istiyor nedense. Bundan da sanki artık siz de kafana göre yürümüyorsun. Bir de bir erkek çok sinirli, sanki alevler çıkıyor başında, çok kızgındır. Ağzına geleni sanki söylüyor size. Siz de bunun için acaba ben ne dedim, ne yaptım, neydi? Artık sizi bıktırmış gibi görünüyor. Nedense bir bıkkınlık var. Bu kişiyi bir işinizden kaynaklı bir emeğinizi sanki bir bu işi ve sanki böyle kesip atacaksınız. Her şeyin bir hayır var. Bu işten alakalı artık ne iş yapıyorsanız bu işten alakalı emeğin sanki bir şey var senin, yani emeğin karşılığını vermemiş görünüyor ve bunu istiyorsun, bunu bekliyorsun. Umarım bu olur. Yuvanı kurtaracak bir erkek var. Yuvasını kurtarmak istiyor. Acaba ne yapabilirim? Çok çalışmalar var, yapmak var, ayakta durmaya çalışıyor. Bu yuvayı kurtaracak, yuvanı ayakta tutacak arkadaşlar. Numaram oradadır. İki numaram, bana ulaşabilirsiniz. Her gün size bir ritüel de yapmak istiyorum. Bir de sanki böyle bir değişik kafaya girmişsiniz gibi görünüyor nedense. Bu istemeyerek oluyor bazı zamanlarda nedense. Bir de buradan gördüğüm kadar sanki hayatınıza yeni ay doğacak, yeni birleşeceksin, yeni bir kişiyle mutluluk haberi var. Bir de bir şey bekliyorsun sürekli artık sen sanki sürekli dinliyorsun, yapıyorsun ama bir türlü sanki ne fark ediliyorsun ne de fark var gibi bir durum var buradan. Bunun için değişim istiyorsun ya da gelen gidenlerde fazla var.
Çok acele de ettiriyor size biri, çok fazla sanki üstüne de geliyor. Bir şey için çok kendi yapacağı için ve sürekli yani karar yapamıyorsun, bir şey yapamıyorsun görünüyor. Ve buradan onun için artık siz de diyorsunuz ki ben kendim kararımı vermek istiyorum, bir türlü edemiyorum. Neden edemiyorum gibi görünüyor. Ve etmek istediğin neyse artık yeni bir şey yapmaya başlıyorsun, başlayacaksın da. Arkadaşlar biraz kafana takmışsın bir evlilikle alakalı, ya kabul edilmiyor ya da teklif edemiyor gibi ortaya koyan bir şey yok ama bir ortaya koyan da bir durumlar oluyor. Nedense. Siz artık buradan tıkanmışsınız gibi iki parça sıkıntınız var, atacaksınız ve bir de sanki çok o kişiyi düşünüyorsun, geçmişi düşünerek sanki bir onu unutmasan önünüzü bakamıyorsun. Bir kişi de çok jest yapıyor size, bir jest var, bir bayan var ayağının altında. Çok da bu kişi sanki kesenin ağzını açacak ve sanki her şeyini kullanıyorlar gibi görünüyor. Biraz su içeyim arkadaşlar. Bir de bu bıkkınlık size gelmiş ki kimseyi doymak görmek istemiyorsun. Biraz sanki artık sinirlenmişsin sen de diyorsun. Yeter artık, ben daha fazla çekemem, yapamam, edemem. Yani bitmeyen bir sorun içindesiniz. Bir türlü ne bitiyor ne sonu geliyor ne başı. Çünkü sürekli kendini bir durumlardan görüyorsun nedense. İstemeyerek de olsan gene. Sanki bir iki kişi arasında kalmışsınız ve iki tane de bir durumlar var, haberler var nedense. Bu kişi iki arasından birisini seçmek isteyeceksin ve seçeceksin canım. Bir de bir bayan size bir telefon edecek sürekli sürekli, ya para istemek ya da bir para istemek için ya da bir hissadır, bir ne bileyim bir şey size talep edecek. Bir de bir mahkeme var burada. Bu mahkeme çoktandır sürünüyor. Bir sonuca varamıyor, bir şey olmuyor. Ve bazı sevmediğin kişiler var. Bazı şeyler de yani artık sevmediğin kişiler var. Nedense. Bir durumlar görünüyor. Bunlar nedir?
Sanki güzel bir çatı altında seninle bir kişi planını yapacaksın, birlikte yaşayacaksınız artık. Ve sanki bir çok size iyi biri ve size hem kıymet verecek arkadaşlar, hem destek verecek. Yani bir de hanenize bir misafir geliyor. Bir de bir yola gitmeyi çok düşünüyorsun. O yola gideceksiniz Allah'ın izniyle gibi. Bir de biri size çok karışıyor. Her şeyinize karışan biri de var. Ne yaparsan yap. Bir de bir erkek var sanki bir para onun yüzünden elinizden çıkmış. Durumunuz çok yani sabitti, güzeldi. Ama çok sanki sıkıntı yaşamışsın bu kişiyle. Sanki bir bayan yani her şeyi istiyor sanki. Ve yediğini yiyor, yemedin arkandan kalıyor canım. Biri size bir şey soracak ve bir neden görünüyor nedense. Ve bir de biri var sanki bir para vermişsin ama altın ama mal ama mülk ama inkar ediyor, diyor hiçbir şey vermemişsin ya da yok diyecek gibi görünüyor.